Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Yunus suresi 39. ayeti kerimeye geldik. Tabi diğer bütün ayet-i kerimelerde olduğu gibi bu ayet-i kerimede çok mühim mesajlar içeriyor. Özellikle müminleri, Müslümanları ilme teşvik, araştırmaya, okumaya teşvik. Bu ayet-i kerimede bunu görüyoruz. Okuyalım. Estaizu billah. Bel bilakis o kafirler. Yani bu ayet-i kerimede murad edilen nedir? Mekke'nin müşrikleri. Ama tabii ki bütün inanmayanlar kastediliyor. Onlar kezzebu, Allah'ın ayetlerini yalanladılar. Şimdi bakın buradan sonrası Mevlamız ne kadar güzel anlatıyor. Yani insanın fıtratını, insanın aceleciliğini Mevlamız nasıl anlatıyor? Onlar Allah'ın ayetlerini yalanladılar. Nasıl? بِمَا لَمْ يُحِيطُوا بِعِلْمِهِ. Tam bir ilim sahibi olmadan yalanladılar. Ne demek bu? Yani Kur'an neyi emrediyor? Ya da Kur'an neyi yasaklıyor? Ne anlatıyor? Yani bunların üzerinde düşünmeden, Kur'an'ı şöyle bir dinlemeden, Allah Allah bu neymiş acaba diye bir kulak vermeden direkt yalanladılar diyor. Allah Allah. Bakın bu neye işaret var burada? Demek ki Müslüman araştıracak. Yani acaba Kur'an-ı Kerim'de ne var? Ne anlatıyor? Neyi emrediyor? Neyi yasaklıyor? Neden bu kadar büyük bir kitap Kur'an-ı Kerim? Çünkü Mevlamız nasıl ifade ediyor? Onlar ilim sahibi olmadan, araştırmadan, bakmadan, dinlemeden hemen yalanlayıverdiler. Bir de velemme ye'tihim te'vilu. Bir de ayetlerden kastedilen, burada murat şu kıymetliler, acaba Allah neyi vaat ediyor kullarına? Neyi müjdeliyor ya da neyle tehdit ediyor? Keşke bir kulak verselerdi. Keşke bir düşünselerdi. Bakın o zaman yani tabii ki farklı olacaktı. Ama Mevlamız buyuruyor ki bunlara hiç dikkat etmeden, Kur'an üzerinde hiç düşünmeden, işte cennet ne, cehennem ne, hiç düşünmeden hemen yalanlayıverdiler. Şimdi kıymetliler bakın şöyle ayet-i kerime üzerinde düşündüğümüz zaman işte günümüzde de inanmayanlar var. Şimdi bakıyoruz bazen İşte sosyal medya, haberler vesaire. Şimdi adam mesela özellikle Türkiye'de bahsedelim. Türkiye'den bahsedelim. Mesela Türkiye'de bir insan yaşayıp da işte televizyonda işte bir hocaya denk gelmeyen var mıdır? Yoktur zannımca yani. Değil mi? Mutlaka yani izlerken ya Ramazan ayında mutlaka orada bir hocaya denk gelmiştir. 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika. Hele şimdi herkesin elinde akıllı telefonlar var. Değil mi? Sosyal medya kanalları var. Mutlaka dolaşırken dolaşırken mutlaka bir hocaya denk gelmiştir. Yani İslam'dan anlatan, Kur'an'dan anlatan, Peygamberimizden anlatan, belki çok dinlemiştir, belki az dinlemiştir ama dinlemiştir. Dinlemesine rağmen, hatta daha da bariz örnek verelim. Mesela Ramazan ayında mahya asılıyor değil mi? Camilerin, minarelerin arasına. Hoş geldin Ramazan. Şimdi ya bu ne demek yani? Yani bak herkes görüyor bunu. Camilerden 5 vakit ezan okunuyor. Neden okunuyor bu? Allahu Ekber, Allahu Ekber ne demek? Şimdi işte kıymetliler, adam bunları görmesine, adam bunları dinlemesine rağmen yine de inkara devam ediyor. Değil mi? Yine de İslam'ı, yine de Müslümanları küçük görmeye devam ediyor. Şimdi adam itiraf ediyor. Diyor ki mesela ben şu hocayı dinledim diyor. Ben şu hocayı dinledim. Tamam, o hocamız çok güzel konuşuyor. Ama adam o hocanın sohbetinden kendine yani inkar taraflarını almış. Hocayı eleştiriyor, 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 eleştiriyor. Ya halbuki o hoca efendi ne kadar güzel anlattı ayetleri, ne kadar güzel anlattı hadisleri. Ama hiç o anlatılan güzel tarafları hiç dinlememiş o. Hep hocayı eleştiriyor. Allah Allah. Şimdi ben de kıymetliler, ben de dedim ki böyle kendi kendime, ya dedim arkadaş adamı dinlemiş sohbeti de yani acaba hiç mi bir nasiplenemedi yani? Bir sohbet dinledim diyor adam. Ya sohbet dinledin ama yani bu sohbette güzel şeyler de anlatılıyor yani. Öyle derken işte hani teşbihte hata olmaz. Tabii adam ben müminim diyor. Ona denecek bir şey yok. Hakikatini Mevla bilir. Muhterem Müslümanlar, ama Ebu Cehil de Efendimiz'i dinlemişti. Değil mi? Ebu Cehil de Efendimiz'i nasiplenemedi yani. Ebu Leheb de dinledi Efendimiz'i. Onlar da dinledi. Hem de Kur'an'ı kimden dinlediler? Allah Resulü'nden dinlediler, Efendimiz'den dinlediler aleyhissalatu vesselam. Ama yine inanmadılar. Demek ki yani göz var, göz var. Mesela Mevlamız Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de neyi örnek veriyor? İşte sineği örnek veriyor, sivrisineği örnek veriyor, yeri geliyor örümceği örnek veriyor, yeri geliyor bal arısını örnek veriyor, deveden bahsediyor Mevlamız. Şimdi mesela Efendimizin zamanında ashab-ı kiram, inananlar diyorlar ki madem ki Mevlamız bir sineği örnek verdi, bunda demek ki hikmetler vardır diyorlar. Şimdi kafirler de olayı şöyle değerlendiriyorlar. <laughs> Ulan hem Allah'ın kitabı diyor hem de sinekten örnek veriyor. O koca Allah yani örnek vere vere sineği mi buldu yani? Böyle Allah'ın kitabı mı olurmuş canım? Bak o da kendine inkar çıkartıyor. Yani inanan bir mümin kendine hikmet çıkartırken, kendine ders hisse çıkartırken inanmayan kafir aynı ayeti dinlediği zaman o da kendine küfürden nasip çıkartıyor. Halbuki dinlenenler aynı halbuki. Ama işte bakış açısı şöyle denir. Şöyle denir muhterem Müslümanlar. Yağmur ya da su. Şimdi mesela yeryüzüne damlar. Yeryüzüne damlar, o suyu, o yağmuru yılan yutar, zehir olur. Ondan sonra Allahümme salli ala. O denizde inci olan neydi? Hep unutuyorum ismini.
Mercan.
Mercan. Mercan mı? Mercan değil de neydi diğer ismi? Allah razı olsun. O inci oluyor ya içinde inci.
Sünger mi?
Sünger değil. Deniz kabuğu mu diyelim?
Midye mi?
Midye diyelim. Heh, midye. Midye. Allah razı olsun. Ya unutuyorum ismini. Heh, şimdi başa alalım yeniden. Hakkınızı helal edin. Şimdi mesela suyu yılan yutuyor. Zehir oluyor. O midye suyu yutuyor. O da inci oluyor. Bakın ikisi de suyu alıyor. İkisi de suyu yoğuruyor. Biri sudan zehir yapıyor. Yılan, biri sudan inci yapıyor. Oluyor mu? Oluyor işte. İşte mümin Kur'an ayetlerini okuyor, iman ediyor, imanı artıyor, hikmet görüyor, ders görüyor. Kafir o da dinliyor Kur'an ayetlerini. Ebu Cehil de dinledi, Ebu Leheb de dinledi ama onun da nasibine küfür oldu. İşte bu bakış açısı. Mesela kıymetler bakın Kur'an-ı Kerim'de nice hikmetler var. Mesela devamlı okuduğumuz hangi sure? Namazda okuduğumuz 10 tane sure. O nedir hangisi? İşte Tebbet yede ebi lehebi ve teb. Değil mi? Şimdi bu sureye bakıyoruz muhterem Müslümanlar. Mevlamız orada Ebu Leheb'in cehenneme gireceğini anlatıyor. Ebu Leheb diyor, işte Ebu Leheb'in iki elleri kurusun, iki eli kurusun, malı mülkü onu kurtarmadı, cehenneme atılacak diyor o. Ebu Leheb için. Ve bu ayeti kerime kıymetliler Mekke'de nazil oldu. Mekke'de nazil oldu. Yani nüzul sebebine bakabiliriz. O da ayrı bir hikmet tabii ki. Ama Ebu Leheb ne zaman vefat etti veya ne zaman öldü gitti? Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret etti. Ondan sonra Bedir Savaşı oldu. Bedir Savaşı'nda müşrikler yenilince Ebu Leheb kahrından öldü gitti.
Şimdi bakın, peki Ebu Leheb ne zaman o Sure-i Celile, ne zaman nazil olmuştu? Mekke'de. Bakın Ebu Leheb şunu diyebilirdi. Bu ayet-i kerimede ne geçiyor Tebbet suresinde? Ebu Leheb cehenneme atılacak diyor Mevlamız. Seyasla nâran. Ebu Leheb gelir, Peygamber Efendimiz'e iman ederdi. Derdi ki ben iman ettim ey Muhammed aleyhissalatu vesselam. Sen diyorsun ki iman edenler cehenneme girmeyecek. Ama senin indirdiğin kitapta benim cehenneme gireceğim yazıyor. Bu bir çelişki değil midir diye itiraz edebilir miydi? Ederdi. Değil mi? Yani gelirdi numaradan bile olsa, bakın numaradan bile olsa gelir Peygamberimize derdi ki ben iman ediyorum. Tamam iman ettim. İman eden cehenneme atılmayacak. Ama senin getirdiğin kitapta Tebbet yeda ebi lehebi ve teb diye başlayan o surede benim cehenneme atılacağım yazıyor. O zaman bu bir tenakus, bu bir çelişki, bu nasıl Allah'ın kitabı diye Efendimiz'e itiraz edebilir miydi? Ederdi. Ama kıymetliler, Ebu Leheb bir gün aklına gelip de Efendimiz'e iman etmedi. Yani ben Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a geleyim de itiraz edeyim. Yani onun davasını çürüteyim, onun iddialarını çürüteyim diye aklına hiç böyle gelmedi. Hiç gelip Efendimiz'e iman etmedi. Bakın bu bile mucizevi bir suredir. Yani Kur'an'ın ne büyük böyle bir içeriği olduğunun alametidir yani. Yoksa gelip itiraz edebilirdi. Etmedi. Mevla buyuruyor ki o iman etmeyecek. Etmeyecek iman. Etmeden ölecek diyor. Etmeden öldü gitti. Halbuki iman etseydi o zaman bir itiraz hakkı olurdu. Şimdi adam bu kelamı okuyor, bu kelamı dinliyor ama işte dediğimiz gibi muhterem Müslümanlar kendisine küfürden nasip çıkarıyor. Mevlamız Celle Celaluhu böyle bile bile hatalara, yanlışlara düşmekten cümlemizi muhafaza buyursun. Rabbimiz Celle Celaluhu bize kendi sevgisini, Allah'ı seven kulların sevgisini ve razı olduğu amellerin sevgisini nasip eylesin. El Fatiha.